Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve biliyorsunuz ki bir tane görev var. 15 savaş kazan knockout diye. Bu görevde ben 14 maç, bu görevin 14 maçını tamamladım. Son bir maçım kaldı. Onu da Colt yapacağız arkadaşlar. Hemen girelim bakalım yenebiliyor muyuz? Yenersek çok fazla kutu açacağız ve bu video aslında kutu açılma videosu olabilir. Hadi bakalım. Çin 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 çin. Hadi gel. Geri gel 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 gel. Onlar da iki, bizde bir kaldı ya. Uf. Şu koltuğu alabilir miyim? Aldım. Sen alamayacağım ama galiba. Ya. Koltuğum ya, bizimkiler hemen öldü. O yüzden aslında şu oldu. Nasıl anlatayım ki? Yani ikiye tek kaldık. Kaldım. Colt bana birazcık hasar vurdu. Amber da tamamladı bak. Ha, alabilir ama Shelly oynamıyorsun neden? Ha, çıksana. Hadi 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 çıksana. Yenileceksin ki. Yenilirsin ki çıkmazsan. Hop. Hop. Yenilirsin ki sen yenilirsin yani. Çık ya da çık oyna yani bence. Ne olur ölme Shelly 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 Shelly. Ha, kaçmam lazım, ölmemem lazım ya. Abi ya nasıl oradan değdi oraya, benim oraya kadar ya. Uf. Bir de oynatacağım. İlla bir de oynatacaksın Shelly ya. Ne güzel yeniyorduk. Niye gittin ki adamı? Dursaydın yerinde kazansaydık. Crow'un ayağı ne o? Şunları kırmayı çok seviyorum. Kırayım yine. <laughs> Yeter artık. Yeter yeter artık ya. Crow'un ayağı gel. Gel gel. Gel hadi gel. Gelsene hadi. Hadi gelsene gelsene. Ya gelmiyor ki adam. Durmuş boğaz bekliyorlar lazım. Durma. Onlar beni sorarlar susacağım. Beni sorarlarsa susacağım, susacağım, susacağım.
Hop. Aha. Gitti. Bizde eşitliği bozma hasarı. Yes yes. Bir de gel aldık Gale'ı da. Mis gibi. Mis gibi win. Hepsini öldürerek mis gibi bir win alıyoruz. Bunu da alırsak kutularımız gelecek ve 1000 jetonumuz gelecek. Belki de kutular gelecek. Belki de mega kutu gelecek. Neyse. Hadi. Top. Hop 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 hop. Çin. Bam. Ve kazanıyoruz. Knockout zafer, maç bitti. Evet arkadaşlar. Görevimizi tamamladık. 1000 tane jeton geliyor. Diyorum 1020 taneymiş hatta. Uuu. 4 tanesi geldi. Hadi bir tane karakter be. Süpersen ne olur. Aha. <gasps> Oo, Crow. Crow geldi. Crow geldi. Crow geldi. Dur, Supercell'i alamayayım. Alo. Alo, buyurun. Merhaba, ben Crow için teşekkür etmek için aramıştım da. Tamamdır. Crow'u size verdik. Teşekkür ederim. Adınız nedir? Adım Neşe. Aa, ne güzel bir adınız varmış. Neyse, Crow için çok teşekkür ederim. Rica ederiz. Evet arkadaşlar, Crow çıktı. Crow, Crow. Bunu da bırak artık. Crow çıktı arkadaşlar. Crow çıktı. Crow çıktı. Efsanevi çıktı. O zaman bir maç atalım mı Crow'la? Hadi bakalım gel. Crow'um. Sen de bir maç atalım. Uf be. Hayatımda çıkarttığım ikinci efsanevi. Gel bakayım Crow. Gel bakayım buraya gel. Uf be. Bir de ultisini atınca da çok iyi bir karakter yani. Ben Crow'u çok seviyorum. Beğendiğim bir karakter. Çok. Yüksüz. Neredeyse yüksüz Barley'i öldürecektik yani orada. Hop. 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 Nice. Nice nice. Bakın. Baba Jackie. Zehirimle öldürdüm Jackie'yi. Zehirimle. Zehirimle alırım adamı.
Evet, ilk maçımızda birinci mi oluyoruz yoksa Crow'la? Oo. Gel. Nice. Headshot. Uhu. Crow'la ilk winimiz. İlk maçımızda ilk winimizi alıyoruz arkadaşlar ya. Ramazan Ramazan ne iyi verdim. Ne iyi geldim be Supercell. Ramazan paketi olarak Crow verdi bize. Crow'u çok güzel kasacağız arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda Crow kasma videosu olacak. Bir iki el daha atayım ya. Uf. Crow çıktı. Crow, Crow. Hadi bakalım. Gel. Üf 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 üf. Adam gitti. Yani gidici. Bütün herkes gidici benimle uğraşan. Carl öldürdü Rosa'yı. Ulti kullan. Hadi bana ulti kullan hadi. Hadi bana ulti kullan. Ne izliyorsun lan? Ne izliyorsun? Bam! Ve Crow yeniyor Carl'ı. Nasıl isim lan? Vallahi çok merak ettim acaba ne? <gasps> Bula gel Bula. Lan lan niye ben bunu ulti attım? Bul. Al kaç. Uhu bul neredesin? Ya bir yerlerden çıkacak, ben buradan çıkayım en iyisi. Oo, bul abi. Bul abi. Crow sana şey atarım bak. Crow attım sana. Aha şurada, aha vurdum vurdum vurdum. Ultim de olsun, ultim ultim ultim. Hadi, çok az kalmıştı ya. Aha doldu. Bay bay.
Çok iyiydi abi ya. Çok iyi karakter verdi. Alo. Supercell mi? Evet, buyurun. İkinci defa niye arıyorsunuz? Aa, Ramazan Ramazan Crow'u ne için ne iyi verdiniz be? Teşekkür ederiz. Aa, bizi rahatsız etmeyebilir misiniz? Vallahi size ne kadar teşekkür etsem az ya. Tamam. Meşgulüz şu an. Başka zaman tekrar arayın. Tamamdır. Görüşürüz. Ring. Hadi bakalım. Hı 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 ve hı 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 hı. Allah oldu beni ya. Olsun be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzleyin izleyin be. Çok iyi bir video oldu bu. Görüşürüz. Bay bay.